Once again.
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu yapacağız. Eğlence moduna gireceğim. Göstereceğim, çok şey var, bug'lar bilmem neler. Şimdi açılsın, ona gireceğim. Bu arada bir video çekmiştim arkadaşlar. Bir şey denedim aslında, video programı olmadı. Netlik, görünürlük falan, çözünürlük. Uzun süre tamam. Ha, istek var. Extra mı? Bunlar kim ya? Neyse, direkt girelim. Bu arada bu görevler de var. Bunları yapmayı unutmayın. Bende bir tane kaldı galiba birinde. 7 düşman öldür. Ne tarafı? <clears throat> Tamam. Evet, yerinde 7 düşman öldür diyor. 5, 6, 7, 2, 3 tane daha kaldı. Eğlence parkına girelim. Uzatmayalım. 100 artı 1, 2 veya 3 oluyor. 105 filan.
Sizin liderinizim bakın. Önünüzde zıplayalım. Herkes diz çökecek. Diz çökün lan. Diz çök.
Neyse, bir şey demiyorum bu şeyle ilgili, konuşmalarla ilgili. Bu arada sesi kapatmam lazım çok fazla. Gelmesin. M4'ü alacağım. Toplayana kadar görüşürüz arkadaşlar hemen. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Geldik, topladık her şeyi. 6x M4 gibisinden 85, 70, 60 güzel. Daha toparlayamamışlar bu geçsin, ben de yapayım. Gelme lütfen yanıma. Kafam karıştı, dur. İnek git ya.
Ya 100 artı yapacaktım ya. Neyse 100'ü yaptık arkadaşlar. Şimdi 100 artıyı yapmam lazım. 3x'i mi alsam? Dur 3x'i de alalım. Şimdi de 3x ile bir yere kadar deneyelim. Olmazsa diğerine geçeriz. Hayır ya, yine kaçtı. Neyse gördüğünüz gibi 100 artı oluyor da yine deneyeceğim. Bu sefer yine 6x yapacağım. Let's go. Devam. Hadi.
Aa, yine üçüncüsünde de olmadı, zor ya. Ay nereye gidiyorsun, dur. Arkadaşlar size göstereceğim ilk ikinci şey, hani videoda söylemiştim buna da böyle zıplamalı şey gelsin diye. O da gelmiş durumda. Bu arada başkaları da vardı. Hani o arkadaş da ekleyenler falan. Hayır. Arkadaşlar ekleyenler falan vardı. Onlar da video çıkmıştı. Video çıkmak istiyorlardı bir de. Çözünürlük iyi olmadığı için o videoyu sildim arkadaşlar, haberiniz olsun eğer abone olduysanız. Şimdi buraya bakalım. Şey yok. Burası da yeni. Dur, buggy bulmam lazım. Buggy ile çok güzel bir bug var. Buggy mi? Aynen. Girebilirsiniz ama yok, buggy değilmiş. Neyse, buggy bulunca gelelim. Arkadaşlar bunu sizinle birlikte deneyeceğim. Bunu bir yine o Gökalp denen takipçim gösterdi. Şimdi buraya bir geleyim. Dur bin. Çık. Aha girdim. Bunu böyle yaptığınızda giriyor arkadaşlar. Buradaki bu, bak da bu. Size M4'ü, yani M4 diyorum, dürbünü göstermişti ya. Dürbün çoğaltma hilesi gibi diyeyim. Ama hiçbir şekilde çıkamıyorsunuz. Onu söyleyeyim yani. Ya araç gitti. O tarafa da çıkmıyor ki, bak gördüğünüz gibi burada kalıyor. Ben de kalıyorum yani. Bir yerde ayaklanıyordu. Dur bir dakika. Şuralara gideceğim. Orada ayaklanıyor. Burada. Çok büyük bir çukur var. Ya bir de bu sıkma yerinde, Allah ne oldu lan? Sıkma yerinde bir tane bug var. Onun içine girebiliyorsunuz. Ama buradan çıkış yok. Tekrar ötekine girip gelmem lazım. Adamın keli göründü.
Buranın bug'ı da böyle, öteki şeyleri gösterdim. Kapak fotoğrafı vardı. Onu 100 artı 3 yaptım. Onu koyacağım. Bu arada bugün attığım videoda çok tribe girdim ve videoyu sildim. İşte sen botsun, noobsun, bilmem ne, botlarla oynuyorsun, sonra vuruluyorsun. Şöyle bir şey var. Çok tribe girdim. Videoyu sildim o anda işte. Adam noobsun, nasıl vuramıyorsun, vur, bilmem ne. Ben orada 3 adamı vurdum. Hepsi de gerçek. Bak şimdi 3 adamı vurdum. Hepsi yine git lan buradan. Hepsi de gerçekti. Ve sadece sıktığım anda DP ile adam böyle altından geçmiş. Videoda da altında vardı ve izlemeden direkt sen noobsun, botsun olaylarına girme bir daha. 20 tane kaldı. Bunu da yapalım ve çıkalım. Bir dahakine o tür olaylara girme. Üzülen sen olursun. Ben senden daha iyiyim. Bu Livik haritası 2-3 ay sonra gidecek. Yerine Erangel ya da Karakin haritası gelecek. Onun için ben de bu başarımı arttırmaya çalışıyorum. 5170'teyim. Kimse bir şey diyemez bana. Haberiniz olsun. Üzerim. Ya mekanik öfke de vardı. Hala var mı? Ben hiç mekanik öfke girmedim, bilmiyorum. Varmış ama saatliymiş. Bunlara niye saat koyuyorsunuz ki ya? Şuna bile, savaşa bile saat koydular. Mekanik öfke puanlar sistemi gitti ve ben onu yaptım. Geçen gün de Blue Hole gitti. Onu da bitirdim. Kalmaması için çok uğraşıyorum ve birinin bana but ne lan, ben ne diyorum? Bot demesi ağrıma gider, bir daha yapma şunu, üzülen sen olursun. Bilmem kaç puanlık insan bana laf söylemesin lütfen. Yine bir eğlence parkına girelim, onu da göstereyim. Yine tabi girersem. Nasıl girdiğimi bilmiyorum. Ve onda o Gökalp denen arkadaş takipçim gösterdi. Çıkacağım şimdi ona geçiyorum. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Direkt oraya gidelim. Patlatmasalar iyidir. Patlatmayın lütfen, patlatmayın. Az önce denedim ve oldu.
Dur ben nasıl koymuştum bu aracı ya? Yes, girdik arkadaşlar. Hey, merhabalar. Arkadaşlar tam bu şekilde koyacaksınız, belli oldu bu. Ama burada çıkış yok, haberiniz olsun. Burada kalıyor yani. <laughs> Gelemiyor. Git git buggy ile oluyor, buggy ile. Bu gözlüğü yeni çıkarttım bu arada. Bir hayırlı olsun falan alırım. Sete çok güzel. Ne oluyor lan? Başlatmış la bunu. Başlatmış ve gitmiş. Şu şekilde çaprazlamasına giriyor ama burayı almayacak. Bu şekilde burayı almayacak. Hemen de gitti. Buradan çıkış yok ama arkadaşınız girerse şuraya böyle yaparsa çıkabilir belki. Başlatmadı değil mi? Deneyelim bir. Olmadı. Bilmiyorum artık. Arkadaşınız böyle arkadan ittirecek. Buradan çıkamadım. Buradan da yaptık. Çıkamadım ama şuradan çıktı. Direkt buradan çıkmıyor. Girerseniz çıkmama ihtimali var arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğeninizi ve yorumunuzu bekliyorum. O kişiye de bir şey demiyorum yani. 3 kişiyi öldürdüm ve öteki kaçtı. Ve benim kulakta biraz sorun var. Yarın KBB'ye gideceğim. Yani bir ses duymuyorum gibi bir şey yani. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar girdim buraya. Kısa bir şey anlatacağım. Geçen gün yine burada oynuyorum. Tam şurada vuracağım. İşte birkaç kişi geldi. Kimse yok lan. İki kişi. Birkaç kişi geldi. Araba sokmaya çalışıyorlar. Buraya arabayı soktu. Benim bu tarafa atıyor. PUBG Mobile'de isteğimdir. Şu tarafı böyle tamamen kapatsın. Araçlarla geçiyorlar. Buradan araçlara direkt giriyorlar. Ya aracı patlatıyorlar ya da sizi bu tarafa direkt atıyorlar. İşte PUBG Mobile bunu dikkate alsa güzel olur. Şurayı kapatsın ya da araçları buradan Kaldırsın yani. Şu köşeleri veya burayı kapatsın. Adama yapma şunu diyorum. Bilmem ne çocuğu, bilmem ne hain, bilmem ne hayvan diyor diye küfürler ediyor. Ben görev yapıyorum. Orada adamlar küfür etmeye başlıyor direkt. PUBG Mobile bunu dikkate alırsan sevinirim.